İnşaatçı olduğumdan dolayı merak ettiğimden dolayı bakıyorum yani. Devamlı gidip gelmem şu anda güzel ilerliyor yani. İlerliyor, çalışıyorlar güzel.
Kaliteli bir proje olacak. Bursa'ya ivme kazandıracak. Ona inanıyorum. Bir de tam yerinde. Alan oldukça büyük.
Burası Bursa'nın simgesi olacak. Osmangazi Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Bursa için güzel oluyor. Daha eskiden Macir Pazarı vardı biliyorsunuz. Biraz dağınıktı. Kentleşme yönünden çok güzel oldu. Bursa'ya yakışacak bir meydan. Buraya gelince film izler gibi izliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Buradan her gün gelip geçip burayı izliyorum. Buradaki projenin ilerlemesini görüyorum. Yapan da yaptıran da Allah razı olsun. Güzel çalışma.
Çok heyecanlı, çok güzel bir yer. İnsanın bakası geliyor yani. Normal inşaatken yani.